Bu anlamlı turnuva Türk güreşinin efsane ismi, olimpiyat ve dünya şampiyonu merhum İsmet Atlı anısına düzenleniyor. Onun azmi, inancı ve memleket sevdası hepimizi örnek olmaya devam ediyor. Kendisini rahmet ve minnetle anıyoruz. İsmet Atlı Karakucak güreşlerinin yeniden hayat bulmasında ve geleneksel hale gelmesinde Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'ın çok büyük bir emeği ve katkısı vardır. Onun spora, güreşe ve bu toprakların değerlerine olan inancı sayesinde bugün Kozan'da bu büyük buluşmayı gerçekleştiriyoruz. Kendisine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Kozan Belediyesi ile kurduğumuz güzel işbirliği sporun birleştirici ruhunu en güzel şekilde ortaya koyuyor. Çünkü sporun siyaseti olmaz. Spor kalpleri birleştirir, insanları iyileştirir. Adana artık kültürün, sanatın ve sporun şehri. Altın Koza Lezzet Festivali'ne şehir tiyatrolarından güreşlere kadar her alanda Adana'mızın sesi artık daha güçlü çıkıyor. Bu organizasyonda emeği geçen herkese, Kozan Belediye Başkanımıza, federasyon temsilcimize, hakemlerimize ve tüm görevli arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Er meydanına çıkacak tüm yiğit pehlivanlarımıza başarılar diliyorum. Kazanan dostluk olsun, kardeşlik olsun, kazanan Türk güreşi olsun.
Evet, oda başkanlarımız.
Kozan'a hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah ya Bismillah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Şampiyonlar Kulübü. Amcamın milli takım kaptanı olduğu zaman dünya şampiyonu Yaşar Doğu var mesela içerisinde.
Eşlerine galip gelen pehlivanlarımız cetvel hakemliğine gelerek lütfen isimlerimizi yazdıralım. Yenilen pehlivanlar sahayı terk etsin. Er meydanında kesinlikle siviller olmasın. Güreşi Gençlik Spor İl Müdürüm, Spor Hizmetleri Şube Müdürüm,